Herkese merhaba. <laughs> Şimdi bu videoda sizlere Güney Kore market turu. Peki ama market derken nasıl marketler? Market değil de daha çok küçük bakkal işlevini gören, hani bizim Türkiye'de sokaklarda gördüğümüz küçük A101, BİM, Şok tarzı marketler, bakkallar diyebilirim. Bunlara İngilizce convenience store, Korecesi de pyeonijom diye söylüyorlar. Kore'de nasıl pyeonijomlar var? Sokakta giderken gördüğünüz CU, GS25, 7-Eleven, Ministop, E-Mart'ların da küçükleri oluyor. Bu tarz işte markaların, bu tarz şeylerin olduğu yerler işte pyeonijomlar Güney Kore'de. Convenience store da böyle pratik, convenient demek pratik ve hani kolay, uygun anlamlarına gelen bir şey. Yani şipşak, pratik. Kore kültürüne ilgisi olanlar bu ramyonlar, işte doshirak dediğimiz böyle lunch set box gibi böyle pilav, meze, hepsinden küçük küçük bulunan böyle kare dikdörtgen şeklinde. Bizim sanki tabldot'ta yemek yeriz ya, onlar da o şekilde böyle bir box'ta yiyorlar. İşte onların böyle olduğu, mikrodalgada hemen yapabileceğiniz sıcak suyun, mikrodalganın da zaten pönijomlarda falan olan. En son mikrodalgalardan falan bahsediyordum. Arkadan arkadaşım geldi. Böyle bu pönijomlarda mikrodalgalar da oluyor, sıcak su da oluyor. Yani hemen aldığınız o cup noodle'larınızı koyuyorsunuz ve böyle hani yemek yiyorsunuz. Bu şekilde pratik gününüzü geçireceğiniz. Şimdi öncelikle bir video gelecek. Benim geçen hafta bir gün böyle genel olarak bizim yurdun karşısındaki CU'yu şöyle bir çektiğim, turladığım ve aynı zamanda bunu yaparken de bir alışveriş yaptım. İhtiyaçlarımın olduğu genel bir alışveriş. Onunla ilgili bir video gelecek. Ondan sonra tekrar ben burada olacağım. <laughs> Önce onu bir izleyelim o zaman. Böyle masaların olduğu, direkt her pönijomda CU'da böyle masalar falan olur.
It's sunnier than most days. You'll never see the sky if you keep looking down. And if you take the wrong way, and maybe you should stay instead of turning around. Slow, but you keep on going. I know that you're in the open, hoping that you'll be okay. Don't stay looking out the window. And how late do you plan on going nowhere? Afraid of all the things you don't know. There's so many reasons you should care. Don't stay looking out the window. And how late do you plan on going nowhere? Afraid of all the things you don't know. There's so many reasons you should care. The sun is setting down soon. You'll never see the stars when you're all in your head. You can find beauty in the night too. But it's harder to see when you're stuck in a dream. So, but you keep on going. I know that you're in the open, hoping that you'll be okay. Don't stay looking out the window. And how late do you plan on going nowhere? Afraid of all the things you don't know. There's so many reasons you should care. Don't stay looking out the window. And how late do you plan on going nowhere? Afraid of all the things you don't know. There's so many reasons you should care.
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second.
I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no, never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Stay a minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute. Stay a minute.
I don't need to think about it. There's nothing in this world that we can't do.
Flowers even mad about it, 'cause they can't bloom like you don't. I don't see a way around it, 'cause everything has led me straight to you. It's nothing new. Baby, I'm outside, been thinking about you all night, been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside, been thinking about you all night, been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside. Baby, I'm outside, been thinking about you all night, been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside. I'll drive, you pick the station. Sunrise, no destination. No lie, I've been so patient, like winter waiting for June. I'm done and waiting for you, waiting for you. Baby, I'm outside, been thinking about you all night, been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside, been thinking about you all night, been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside. Baby, I'm outside, been thinking about you all night, been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside, been thinking about you all night, been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside. It's sunnier than most days. You'll never see the sky if you keep looking down. And if you take the wrong way, and maybe you should stay instead of turning around. Slow, but you keep on going.
I know that you're in the open, hoping that you'll be okay. Don't stay.
İşte izlediğiniz gibi genel olarak işte CU'nun içini çektim. Ne tarz şeyler var. Yani bu dediğim noodle'lardan, doşirak setlerden, kimbaplardan, peynir, sosis gibi olabileceği gibi abur cuburlar, dondurmalar, içecekler, işte böyle kırtasiye ürünleri, banyo ürünleri, yani çorap, iç çamaşırı bile var. Ve bu marketlerin en önemli özelliği 7/24 açık olmaları. Hani hep derler ya Güney Kore 7/24 yaşayan bir ülke diye. Bu pönücamlar 7/24, yani 24 saat açık oluyor. Her ihtiyacınızı o an gidip alabilirsiniz. Videoda da görmüşsünüzdür. Bazen 1 1 plus 1, 1 artı 1, 2 artı 1 kampanyaları falan oluyor. Ben o kampanyalar üzerinden genel olarak ürünleri falan alıyorum. O tarzda bazen işte uygun fiyatlı fırsatları falan da oluyor. Genel olarak fiyatları da çekmeye çalıştım. Böyle durdurup bakabileceğiniz şekilde. Yine merak ettiklerinizi falan aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Evet, şimdi de şey geliyor. Bir günde böyle bir sabah kahvaltımı yapmak için hani gittim CU'ya. Ice cup'lar oluyor böyle. Buz bardaklar. Bardakta buzlar oluyor. Ve böyle kahveleriniz var. Kahvenizi alıp hemen ice kahvenizi falan orada oluşturup yapabildiğiniz uygulamalar var. Yine sandviç almıştım. O sabah gelsin o zaman şimdi de. <laughs>
Be okay. Don't stay looking out the window. And how late do you plan on going nowhere? Afraid of all the things you don't know. There's so many reasons you should care. Don't stay looking out the window. And how late do you plan on going nowhere? Afraid of all the things you don't know. There's so many reasons you should care. The sun is setting down soon. You'll never see the stars when you're all in your head. You can find beauty in the night too. But it's harder to see when you're stuck in a dream. So, but you keep on going. I know.
Tadam. Evet, işte kahvem hazır. Morning kahve. <laughs> Size böyle işte göstereceğim bugün de neler aldığımı. Bu samgak kimbap dediğimiz üçgen kimbaplardan aldım. Bu double olanı. Ton balık mayonezli chamchi mayo.
Bir tane böyle aldım. Fiyatı da 1400 won. Kalori değerlerini falan da görüyorsunuz. Yine böyle sandviçler falan da oluyor. Bu da acılı işte chili chicken sandwich diye. Bu da 3200 bin won. Bu aslında biraz pahalı diyebilirim hani ama gerçekten bazen ekmekli sandviçli falan bir şeyler canım istiyor. O tarz bir şeyler yemek istiyor. Bazen hiç çoğu zaman da bulamıyorum. Yani bulmuşken de alıyorum. Çünkü pönicamlarda bu kimpaplar falan da böyle sürekli sürekli bitebiliyor. Bugünkü pönicam alışverişim, Kore market alışverişim de böyleydi. O sabah da bu şekilde işte buz bardak aldım. Kahvemi yaptım. Sabah kahvemi. Bazen işte bu şekilde soğuk kahve istiyor canım. Sandviçimi aldım falan. Öyle bir öğün, bir günümün bir öğünümü oldu. Şimdi de en çok bu convenience store'lar, pönicamlar deyince noodle'lar, ramyonlar, işte kimpaplar, işte peynir koyup falan yaptığım bir böyle öğle yemeği, akşam yemeği tarzında bir öğünümü, akşam yemeği değil benim için öğle yemeği, öğünümü sizin için çekeceğim ve hem de yemiş olacağım. Şimdi gidiyorum, noodle'ımı işte ramyonumu alacağım, peynirimi alacağım falan. Nasıl bir şey olacak şimdi göreceğiz. <laughs> Bu tarz bunlar işte doshiraklar. Lunch setler. Mesela bunu direkt alıyorsunuz, mikrodalgada ısıtıp yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Ama ben onlardan almayacağım. Şimdi bir tane kimbap aldım. Peynirli, ton balıklı ve mayonezli. Bu tarz kimbaplar. Ben noodle da alacağım için bir tane de kimchi de alıyorum yanında yemek için. Noodle'lar bu şekilde. Ben böyle şöyle bir tane yol ramen olan, domuz eti yok bunun içinde. Böyle çevirdiğinizde mesela işte yazıyor işte. Tam şurada olur zaten. Shigogi diyor. Shigogi dediği sığır eti. Hani o tarz etlerden ve acılı, baharatlı böyle. Ramyon olarak da bunu alacağım. Bu tarz mesela üçlü ya da bu şekilde mozzarella olan peynirler var. Bu peynirleri de bu şekilde ramyonunuzun içine koyarak yapabiliyorsunuz. Ben bir tane de böyle peynir alacağım noodle'ımın, ramyonumun içine koymak için. Şimdi aldıklarım bunlar. Bakın cheese mayo 2300 bin won.
Kimchi'yi 1000 won'a aldım. Ben çoğu zaman bunu 3 al 2 öde oluyor. O şekilde kampanyalı olarak alıyorum. Bu üç şekilde 3 dilimlik cheddar peynirini 900 won'a aldım. Bu şekilde noodle, cup noodle ramyeon 1000 won bir şey falan, 1000 won civarında bir fiyat. Ice cup'ı, buz kapını 600 won'a aldım. Ve denemek için daha önce hiç denemedim. Bu Chilsong Kore'nin gazozu. Bizim Çamlıca <laughs> falan tarzında bir gazoz. Ama böyle Çolgül, bu ünlü Jejudo'nun mandalinası falan meşhur. O aromalı bir tane gazozluydu. Öyle de içecek olarak da böyle bir şey aldım. Hem denemek istedim. Toplam hepsi 7000, tam hatırlamıyorum ama aşağıya yazarım. O tarz bir şey çıkmıştı fiyatı. Yani bir öğünümü 7000 won bu şekilde içeceğim, noodle'ım falan. Sağlıklı mı derseniz pek olmayabilir sağlıklı ama çoğu zaman da böyle pratik zamanlarda falan iş görüyor. Ve aslında şu an benim aldıklarım çok fazla. Yani siz sadece bunu yiyerek bile bir öğününüzü geçirebilirsiniz. Ya da sadece noodle yiyerek de. Yani isterseniz peynir koymazsınız, kimchi koymazsınız, yanında içecek içmezsiniz. Ama genel olarak şu an benim yapacağım bir öğünüm dolu dolu geçen bir öğünüm olacak. Bu şekilde. Şimdi update yapıyorum. Arkadaşım da bu yol ramyonun küçüğünü almak istemişti. Bu CU'da yoktu. Bizim yurdun marketinden aldı geldi. Aynen bu noodle'ların, cup noodle'ların bir boy küçük boyutları oluyor. O da böyle ve arkadaşım ramyonun içine, o noodle'ın içine yumurta kırılıp yumurtada koyulması ünlü yani. O da bir şekilde yumurta da almış. Bu arada marketlerde haşlanmış şekilde fırınlanmış da böyle bir yumurta tipleri oluyor. O da satılıyor. Ve böyle direkt pişmemiş çiğ yumurta da oluyor. Onu direkt noodle'ın içine yapacak herhalde. Bu şekilde.
I've been on my way up, now it's really far down. I don't think I'll feel it when I hit the ground. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you.
Şimdi yemek şovlarımız başlıyor. <laughs> Bu 이거 먹어본 적 있어? <laughs> Mandalinalı gazoz. Çamlıca.
Omomomo. Beklenildiği gibi gazoz. <laughs> Bir de kimçimi de açacağım ramyonumla beraber yemek için. Şöyle size kimçiyi de göstereyim. Meşhur Kore'nin meşhur kimçisi. Şöyle bir şey var. Bunu şöyle ilk önce yuvarlağı şöyle katlıyorsunuz. Bunu tekrar bu şekilde katlıyorsunuz. Şunu ortadan açıp şurasında şöyle kıvırdığınızda böyle üçgen bir şey oluyor elinizde. Noodle'ınızı böyle aldıktan sonra <laughs> şu şekilde böyle yemek için pratik şeyler. Wow. Ama önce ben biraz da kimchi alacağım. Çünkü şöyle kimchiyi de koyuyorum. Böyle. Mükemmel. Bu convenience store'larda, pönücomlarda muhakkak hep böyle ya dışarıda, dışarıda da hep oluyor ve içeride de böyle oturmak, yemek için alanlar oluyor. Çünkü hani buraların mantığı zaten pratik yemeğini yiyebilirsin, bir öğününü geçirebilirsin, her işini halledebilirsin mantığında ve prensibinde oluşturulmuş hani bir yer. O yüzden böyle oturma yerleri falan fazla gayet. Hele bir de bizimki üniversitenin yurdun karşısında olduğu için bayağı geniş bir alan var. İşte bu şekilde Pönjomlarda da bir öğünümü yemiş oldum. Biraz mukbang gibi bir şey oldu. Çok fazla yerken de çekmek istemiyorum. Sürekli videoların altına çok canım çekti falan diyenler oluyor. Çok iyi anlayabiliyorum. Yani ben de Türkiye'deyken hele bunları alma fırsatımız falan olmazken canı çeken insanları <laughs> çok çok iyi anlıyorum ve daha fazla canlarını çektirmek istemiyorum. Şimdi yemeğimizi yedik, bitirdik.
Ve bu da bu videoda bu şekilde genel olarak bir Kore market turu olmuş oldu. Sizlere genel olarak marketin içinde neler var, neler bulabilirsiniz, neler alabileceksiniz. Genel olarak onları çekmeye çalıştım ve biraz yavaş çektim. Fiyatları da durdurup görebilmeniz, bakabilmeniz için. Yine merak ettiğiniz her şeyi aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu ve bunun gibi video ya da herhangi bir video fikriniz, isteğiniz olursa yine aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Ben ilerleyen zamanlarda bu tarz şeyler için çok fazla Instagram'dan sorular ya da bir şeyler yapıyor olacağım. Yine beni Instagram adresimden takip edebilirsiniz. Bu videoyu da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben sürekli bu şekilde sizlere yararlı da olabilecek hem de kendi buradaki yaşadığım hayatımdan kesintilerin olduğu videoları sürekli paylaşıyor olacağım. Tekrar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.